Lirası var. İki tanenin 450 lirası var.
Cumartesi abicim.
2800.
Biz de bu sabah Ereğli Balık Halimizde 2025-2026 sezonunun ilk mezat düdüğünü çalarak esnaflarımıza, müşterilerimize, tüm halkımıza bereketli bir sezon olma dileğiyle ilk mezatımızı yaptık. İnşallah beklendiği gibi bu sene halkımız yine bolca hamsi, bolca palamut, bolca lüfer tüketerek bu konuda inşallah böyle güzel bir günler bekliyoruz. Fiyatlar tabii bugünden çok belli olmaz. Daha sezonun ilk günleri ama önümüzde inşallah umut vaat eden bir süreç var. İnşallah tabii bollaştıkça fiyatı düşecektir. Şu an için bu sene hamsinin bol olacağı konusunda bir öngörü var. Tabii bunların hepsi öngörü. Palamutu biraz daha zayıf bekleniyor. Ama inşallah hamsiyle vatandaşın yüzü gülecek.